Selamlar Mucize Ailem, çok güzel bir gün diliyorum. Normalde haberci rüyalarımı kimseyle paylaşmam ama sizinle paylaşmak istiyorum. Rabbim hayır eylesin, çok güzel bir rüya gördüm. Dünyamız çok güzel olacak Allah'ın izniyle ve sevgi kurtaracak dünyamızı. Sizden rica ediyorum. Sayfalarında felaket tellallığı yapan kişilerin oyununa gelmeyin. Onlar sizin frekansınızı düşürmek istiyor. Aslında bilinçli veya bilinçsiz sizin frekansınızı düşürmek isteyenlere hizmet ediyorlar. Ne olur güzel düşünün, güzel frekanslar yayın. Frekansınızı düşürmeyin. Unutmayın, bizler düşüncemizden ibaret olan varlıklarız. Bizler ne düşünürsek o olur. Güzel düşünelim, güzel frekanslar yayalım. Ne olur felaket tellallığı yapan kişilerin haberlerini, bilgilerini paylaşmayın ve takip etmeyin. Sevgiler.